Break it open. Spread out. Patrol. Pick a target and concentrate fire. Threat eliminated. Move out. Wolf, you're our spotter. Recon the motel.
Understood.
What a mess. Freshen up, rookie. Wolf, report on the motel situation.
One guard on the side door.
Stay low. Leave the guard to us. Check your mags. Ready to go. Let's dance. Target eliminated. Wolf, report.
No activity.
Rookie, see if there's anything you can use. Get ready to enter. Go. Ground floor secure. Moving upstairs. Cover me. Clear. Moving in. Movement ahead. Rookie, it's your time. Breach and clear. Listen, someone's in that room.
Huh? Is something wrong?
Clear. Area secured. Rookie, check the safe and see if our objective is inside. Intel secured. It looks like there's a gold chain. Ugly, but valuable. Sell this on the market and you'll be able to buy a lot of good gear in return.
Exit through the garage according to plan. Sit rep.
Secure. Secure.
Ambush! Take cover! Hold on!
Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz ve arkadaşlar bugün Arena Breakout'un yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz. Başlangıçta konuşamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Gerçekten oyun
Fortune favors the brave, I guess. We failed the mission this time, but there's always next time.
güzel başladı.
Always more money to be made.
Yani gerçekten arkadaşlar oyun çok güzel başladı. Dediğim gibi başlangıçta konuşamadım.
You can buy supplies to replenish your storage and equipment.
Öyle bir başladı ki oyun.
For now, we'll just use what you can use Quick Equip to find and purchase supplies you need.
Yani dediğim gibi arkadaşlar çok yani iyi bir oyun. Tamam, şunları da seçelim. B4 olsun. Tamam, şunu da seçelim. Tamam. <clears throat> Tamam.
When preparing, always check that your bring. By the way, your squad won't always be as nice as mine. Be more careful in the future.
Tamam. Evet, hemen gire devam edelim. Evet, sonraki diyelim. Evet, şimdi çiftliğe bir gidelim. Şurası yüklensin arkadaşlar, geliyorum.
I haven't been your instructor for long.
Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi benim burada ne işim var? Bu tarafa gideceğiz. Tehlike, tehlike mi? Şuraya mı gideceğiz?
Evet, tek başıma oynuyorum. Şimdi bir haritaya tekrardan bir bakalım. Buradan çıkamıyorum. Tamam. Şuradan devam edeceğiz. Şimdi bir haritaya bakalım. Evet arkadaşlar. Oyun bayağı iyi başladı.
Pride goes before the fall. Someone shooting.
Bir haritaya bakalım. Lan! Bir yerden ateş şeyi aldım.
Tamam, birini öldürdük. Tamam, sen de git. Tamam. Tamam. Buradan gideceğiz. Evet. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Evet, operasyon tamamlandı. Evet. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Hemen bir ana menüye dönsün. Geliyorum. Evet, yeni sezon başladı diyor bize. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar yorum, like ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın.